Biliyorsunuz, her yıl dünyanın en güçlü isimleri İsviçre'nin Davos kasabasında bir araya gelir. Ama takvimler Ocak iki bin yirmi altıyı gösterdiğinde o zirve bambaşka bir şeye dönüştü. Hani bir dönüm noktası deriz ya, hayır, bu bir dönüm noktası değildi. Batı İttifakı için resmen bir kırılma noktasıydı. Gelin şimdi o tarihi zirvede Batı dünyasını sarsan olaylara hep birlikte daha yakından bakalım. Her şey o zamanki A B D Başkanı Donald Trump'ın bu inanılmaz sözleriyle başladı. Düşünsenize, bir dünya lideri en yakın müttefiklerinden birinin başbakanına tüm dünyanın gözü önünde böyle sesleniyor. İşte bu cümle Davos'taki o büyük fırtınayı başlatan ilk kıvılcımdı. Peki, durup dururken bu kadar sert bir çıkış neden geldi? Aslında tüm bu gerilimin kökeni zirveden hemen önceye dayanıyor. Konu neydi biliyor musunuz? Trump'ın Grönland'ı satın alma konusundaki bitmek bilmeyen ısrarı. Trump için bu mesele basit bir toprak alımı değildi. Bunu temel bir ulusal güvenlik meselesi olarak sunuyordu. Diyordu ki Grönland zaten Kuzey Amerika'nın bir parçası ve onu koruyabilecek tek güç biziz. İşte bu tavır daha liderler Davos'ta bir araya gelmeden müttefikler arasında ciddi bir rahatsızlık yaratmıştı bile. Zaten tansiyon yüksekti çünkü Trump, Fransa Cumhurbaşkanı Macron gibi müttefik liderlerin kendisine attığı özel mesajları kamuoyuyla paylaşmaktan çekinmiyordu. Bu mesajlar bize şunu gösteriyordu. Müttefikler kapalı kapılar ardında Trump'ın Grönland takıntısını ciddi şekilde sorguluyordu.
İşte bu gergin atmosferde sahneye ilk çıkan ve en net tavrı koyan isim Kanada Başbakanı Mark Carney oldu. Davos'ta yaptığı o konuşma, ki çok nadiren olur, ayakta alkışlandı ve adeta yeni bir dönemin manifestosu gibiydi.
Şimdi ilginç olan şu, Carney konuşmasında bir kez bile Trump'ın adını anmadı. Ama, ama mesajı o kadar netti ki, dedi ki o bildiğimiz kurallara dayalı eski dünya düzeni artık yok. Bu bir geçiş falan değil, bu tam anlamıyla bir kopuş. Artık güçlünün borusunun öttüğü, kuralların keyfi olarak uygulandığı yepyeni bir döneme girdik diyordu.
Peki Carney'nin çözüm önerisi neydi? Aslında bir tür isyan çağrısı. O meşhur sözüyle durumu özetledi. Masada değilsen menüdesin. Yani Kanada gibi orta büyüklükteki ülkeler artık kendi başlarının çaresine bakmalı, bir araya gelmeliydi. Çünkü o eski koruyucu şemsiye artık yoktu.
Ama Davos'ta Trump yönetimine karşı yükselen tek ses Kanada değildi. Çok ilginç bir şekilde Amerika'nın kendi içinden Kaliforniya valisi Gavin Newsom'dan da sert bir eleştiri geldi. Ama onun bakış açısı biraz daha farklıydı. Newsom, Trump'ı tanımlamak için çok çarpıcı bir benzetme kullandı: yıkım güllesi. Ona göre Trump, son yüz yılda elde edilen ne kadar ilerleme varsa hepsini tek tek yok etmeye çalışan bir başkandı.
İşte Carney'den ayrıldığı en can alıcı nokta da burası. Newsom'a göre ortada bir kopuş falan yoktu. Batı ittifakı ölmemişti, hayır. Sadece Trump yönetimi altında derin bir uykuya dalmıştı ve elbet bir gün uyanacaktı.
Peki tüm bu karşılıklı atışmaların, bu farklı görüşlerin sonucu ne oldu? İster kopuş deyin, ister uyku hali. Kesin olan bir şey vardı. Davos iki bin yirmi altı, Batı İttifakı'nda kolay kolay kapanmayacak derin bir yara açmıştı. Söz düellosu Davos'la da sınırlı kalmadı. Trump'ın o meşhur "Kanada bizim sayemizde yaşıyor" sözüne Carney'nin kendi ülkesindeki cevabı çok sert ve netti. Hayır, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri sayesinde yaşamıyor, Kanada, Kanadalı olduğu için gelişiyor. Bu resmen bir rest çekmekti.
Tabii Davos'taki bu kırılmanın çok ciddi ve uzun vadeli sonuçları oldu. Uzmanlara göre o günden sonra Avrupalı müttefikler Amerika'yı artık güvenilir bir ortak olarak görmemeye başladı. Avrupa Birliği kendi ordusunu kurma gibi stratejik özerklik adımlarını hızlandırdı ve herkes Amerikasız bir dünyaya hazırlanmaya başladı.
Ve tüm bu yaşananlar bizi bugün bile geçerliliğini koruyan o devasa soruya getiriyor. Davos iki bin yirmi altıdan sonra Batı'nın ve Batı İttifakı'nın geleceği ne olacak? Peki, sizce kim haklıydı? Kanada Başbakanı Carney mi yoksa Kaliforniya Valisi Newsom mu? Yani Batı İttifakı gerçekten de onarılamayacak şekilde kırıldı mı yoksa sadece kötü bir rüya görüp uyanacağı günü mü bekliyor? İşte Davos'ta ortaya atılan bu soru bugün bile tüm Batı dünyasının geleceği hakkında kafa yorduğu en temel mesele.
Bu ve benzeri derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.